Ateş ve Su oynayacağız. Yani bugün oynayacağız. Diğer bölümleri de falan çekeriz. Yani bugün Ateş ve Su oynayacağız. Ah be. Bayağıdır oynamıyordum. Hangisine basarsak ona mı geçiyoruz? Birine basmamız gerekiyor. Tamam, anladım arkadaşlar. <clears throat> Şimdi şey değil, sudayız. Şimdi ateşteyiz. Evet. Nasıl zıplanıyor unuttum ben bayağı. Aa, öldük. Hemen retry yani en baştan. Suyuz. Sudan geçtik. Ateşteyiz şimdi. İşte geldik. Evet, ateşte de geçtik. İkisini aynı anda basınca zıplıyormuşuz. Aa, yine kaybettik ya. Sinir oldum. Gerçekten çok sinir oldum ya. Evet. Yine geçtik. Şimdi ateşteyiz. Evet, ateşi yine geçtik. Evet, ateş. Ateşte bayağı şeyler başardık. Suya geçelim şimdi bir de. Bir de suyla buradan atlaması var. Aa, bunu da başaramadık ki. Çok zor. Ben mi yapamıyorum yoksa sıkıntı mı var oyunda? Suya da geçelim. Zaten suda burayı atlıyorum. Hiç takıldığım bir yer olmadı. Şimdi ilk bir de burayı suyla deneyelim. Gerçekten çok sıkıldım. Direkt yeter deyip atlıyorum buradan ya. <laughs> Ne yaptım ben? Arkadaşlar ben burayı geçip geliyorum. Evet arkadaşlar. Buraya kadar.
Bayağı bir geldik. Arkadaşlar bayağı bir sinir oldum ya. Buraya da geçelim. Hayır. Evet arkadaşlar. Buraya kadar geldik. Şimdi ateşle gidiyorum. Bu arada arkadaşlar gerçekten zor oyun ya. Bayağı bu kafam karışıyor. Ateşi de aldık. Şöyle hemen itelim. Ateşle de gelelim. Ateş abi. Zıpla abi. Hoppa. <laughs> Düştüm. Evet aldık bunu da. Suyla gidelim. Evet. Suyla da geldik. Suyla girdik kapıdan. Allah izin verirse. Ateşle de girelim. İkisiyle de girmeyi başardık. Bayağı bir zorlandım. Evet. İlk ateşle başlamamız gerekiyor. İlk ateşle gideceğim ben. Sonra suyu alacağım yanıma. Şimdi su lazım buraya. De suyla da. Aa, yandık. Yandım. Ben bir yine buraya geçip geliyorum. Sinirlenmemek elde değil. <laughs> Ben ne yapıyorum ya? Sinir oldum gerçekten arkadaşlar kendime ya. Bak talk. Benim illa böyle atlamam mı gerekiyor yani? Bir saattir anons yapıyorlar. Aha. Ne yaptım? Aha çıktım. Evet.
Ya yandık. Ya hiç anlamadım ki orayı ya. Beynim nanaya. Arkadaşlar şimdi her bölüm bir tane şey bitirsek bitmeyecek bu. Her gün iki tane bitirsek video bitmeyecek. Ya ben ne yapacağım ya? Gerçekten daha yapabilecek bir şey bulamıyorum. Oh be. Buradan geçmeyi deneyeceğim. Geçilmiyor. Şimdi ateşi bekleyeceğiz. Oha. Ateş tak diye geçti be. Ateş. Ateş coşuyor. Şimdi arkadaşlar. Ha ben anladım. Şimdi bak. Lav. Ne oldu lav? Ya. Çok zor. Oradan ikisini birden atmak geldi aklıma ilk. Sonra şey yapmak geldi. Hani o arkadaşlar şey oluyor ya. Atlama yeri var ya sütte. Orada asit var. Asitin olduğu yerde oradan şey olarak geçsek onun çökmesini beklemeden. Şeyin çökmesini beklemeyeceğiz. Zincir var ya. O normalde ondan geçersek çöküyor. Onu çökertmeden geçmeye çalışacağız. Yani başaramadım yine. İnanılmaz zor geldi bana. Gerçekten daha zor oyun görmedim. Dünyanın en zor oyunu var ya bir tane. Bir gün onunla deneriz. O daha kolay yani bundan. Ben yapamıyorum. İmkansız gibi bir şey bana.
Şimdi arkadaşlar az önce taktiğimi söyledim size. Bakın. Tak zıpladım. Aa, evet orada zıplayıp diğer tarafa atlayıp sonra aynısını diğerinde de yapacağız. Benim beyin nanay ya. Arkadaşlar bu bölümlük iki tane yapalım bitirelim. Her bölüm iki tane yapalım. Beynim eridi. Beynimin eridi yani beynim. Gerçekten anladım artık oyunu. Burada başka da oyunlar vardı. Ben bunu seçtim. Çünkü başka da ateş ve sular vardı. Ben bu ateş ve suyu seçtim. Lan bunu buraya koymayı unuttum ya. Taktiğimi bir daha deneyeceğim burada. Bu sefer burada ama. Aa, arkadaşlar imkansız ya. Şu üsttekini yapması zor. Bayağı bir zor. Şimdi buradan ya bu yine beynim karıştı. Ateş araba gibi arkadaşlar. Ateş araba yani. Dunk. Biu. Bak. <laughs> Benim gerçekten çok karıştı ya. Arkadaşlar gülmekten öleceğim galiba. Ya gülmekten öleceğim ya da elimin ağrısından öleceğim. Ağrıyor çünkü. Ya o az kalsın giriyordum suya. Bas gaza aşkım bas gaza. Ya arkadaşlar orada da zıplayıp oraya diğer tarafa atlamam lazım. Arkadaşlar ben nasıl yapamıyorum diye çıkıp yine girdim. Bir de goril Kenamiko geldi.
Ver bakayım bir.
Bekle.
He tamam.
Selam okunsun. <laughs> Evet. Şimdi sen ateş ol, ben su olayım.
Yok, ben onunla uğraşamam Alperen.
Uğraşırız uğraşırız biz.
Hadi öyle olsun. O zaman ben su olayım.
Tamam hadi. Seç. Şimdi ben suya bastığımda tamam sende.
Ver bakayım.
Şimdi arkadaşlar ateş onda, su bende. Bekle. Bekle bekle ver.
He, dur, ateşi şey yapmadık. Al koy.
Ateşi şuraya koymamız lazım arkadaşlar. Biz bir şey yapalım. Ve üste çıkalım. Geliriz öyle. Evet arkadaşlar.
Aşağı değil, yukarı çıkacağım.
Aşağı çıkılır mı be?
Zıpla oradan da hemen.
<laughs> Yapamadık en baştan.
Bir versene full ben deneyeyim bir.
Tamam bir kere de gol Keremiko denesi. Şimdi ateş mi su mu? Sen misin ben miyim? Zıplayınca olur mu? Her şey bozulur mu?
Nasıl zıplanıyor?
Bak buradan iki tane tuş var ya.
He.
Bir tanesine basıyorsun, diğerinde zıplama tuşu çıkıyor.
He. He tamam, o zaman iyi.
O zaman iyi. Onu öğren artık.
Hoppa. Zıplamayı öğrendim vay be.
Anladı. Anladı artık.
Hoppa. Hoppa.
Çık bakayım karşıya. Tuşa bas tuşa.
Şimdi şuradan da şuna. Heh, buyur.
Bas gaza aşkım bas gaza. Kim tutar seni bas gaza.
Düşme.
Ay! Sinir oldum ya. Böyle böyle böyle. Arkadaşlar 2 saattir neler uğraştığımızı.
Bir de sen ateş ol, ben su olayım. Ay dur.
Zaten ben ateşim.
Ateş olayım, sen su ol. Çünkü o işte sen geçemiyorsun. Gel bir de ben deneyeyim. Bana bir kolay gibi geldi de.
Üstü zaten ilk bende.
Su ben değil miydi?
Ay su benim. Su bendim ya. Dur bir bak. İlk full ben yapayım sonra
Yarım saattir sen yapıyorsun zaten.
<laughs> haklısın. Neyse tamam, ateş sensin su benim. Ben alayım ben suyumu.
Tamam.
Kolay buralar.
Bura tabii kolay da. Burası da kolay aslında.
Evet.
Ha, ver şimdi ateşi de bana. Şuradan şöyle şöyle hop. Şöyle hop şöyle hop şöyle hop. Bugatti gibi be.
Tutacaksın şimdi ben onu.
Ha, şimdi al. Niye şey yapıyorsun? Suya geçmedik ki daha.
Suya geçeyim ben.
Ya şey ya.
2 saattir bir suya geçemedim ben.
Ha tamam. Ha, oldu. Aşağıda bir ok işareti var zaten, görüyor musun?
O ki hangisi olduğunu gösteriyor.
O hangi? Aynen işte. Yürümeyeceğim.
<laughs> Girmeyeceğim.
Diyeceğim. Bir sağ bir de ben üstüne geçmeyi deneyeyim.
Hayır hayır. Tamam üstü bir de sen geçmeye çalış. Bak bir dakika. Bak ben şöyle bir şey.
Yok deneme bence.
<laughs> Kafam sıkışık kaldı. O gidemiyorum.
Aa şey yapabilirsin aslında. En ucuna dokun şunu. Heh, en uç. En uç. Heh, koş.
Bir dakika, ateşi biraz şuraya alalım.
Koş. Ha bu sefer daha kötü oldu. Neyse hadi ya oynayalım. Şimdi amaç challenge değil.
Hop. Neyse.
Challenge yapmıyoruz biz. Parkur yapıyoruz. Alayım ben şu ateşi.
Al bakayım. Kok zaten nerede o?
Hop. Ah!
Senin ben beynini ya.
Dur bir ben devam edeyim.
Hayır hayır.
Tamam ready.
Evet arkadaşlar biz şöyle anlaştık. İlk full ben deneyeceğim. Sonra Goril Keremiko deneyecek full.
Onu niye alıyorum? Direkt şey yapsam olur mu?
O elmaslar önemli.
Elmaslar önemli, onu ben de
Bir dakika.
bana laf atana bak bir Hadi öyle olsun.
Bunu sayma. Bunu sayma.
Otomobilimiz ikinci el.
İkinci el otomobil. Arkadaşlar ikinci el otomobiller ikinci elimizden mi yapalım? Nasıl matematik, nasıl Türkçem?
Cidden beynimi yakıyorsun.
Beyin neden vardır? Yanmak için.
Sen ne anlatıyorsun?
Seni anlatıyorum. Bak. Bir yapacağız. Sen buraya geçemezsin.
Hızlı götürünce cinler geliyorsa hızlı götürmeyince cinler mi kaçıyor?
<laughs>
Bravo Tibu. Şimdi hadi ver bir de ben deneyeyim.
A what? Sen deniyorsun.
Şimdi ben neyim? Suyum. Şöyle hoppa.
Sen benim ellemeyeceğim ben.
Hop. Bak zıplamayı öğrendim.
Bu arada Goril Keremiko'ya da abone olun. Abone.
Hop.
Balaş. O şeyleri de alsana.
Neyleri?
Ya şeyleri.
Elmas.
Ha?
Dur bir alacağım işte.
Gerçek elmas. Sunun elması. Sen buraya geçemezsin.
Geçersen. Geçersen benim adım.
Buradan zıplarken ona değmemeye.
Geçersen benim adım da Alperen değil ha.
Adın Alperen'miş. Yo, senin adın Alperen değil.
Peki benim adım
Senin adın Alp Eren. Alp Eren.
Hayır, Alperen birleşik. Ya senin ben. Abey biraz sus. Su.
Arkadaşlar ben bir video attım. Bu kötü diyor Alperen. Siz de bir bakın bakalım. Böyle şey var yani. Ronaldo bir de kılıçlı adamlar falan var.
O kötü.
3 tane kılıcı var. Ağzında bir tane kol.
Suyu unutup gidiyordum ya az kalsın. Arkadaşlar neyse.
Neyse.
Neyse arkadaşlar. Biz bunu bitiremiyoruz. Bir sonraki bölümde Goril Kerem'i koya veririz. O bitirir. Bitirir. Burada bırakalım. Görüşürüz. Bakın. Suyla ateşi yan yana getirelim. Ne? Bir de son bir ağabeyimiz denesin. Sonra direkt burada veriyorum be. Al bakayım. Goril Keremko.
Vere vere burayı mı buldun ya? Şimdi buna basacağız.
Vere vere burayı buldum.
Buna basacağız. Hop.
Başardı. Sal sal sal.
Suyu mu alayım?
Hayır alma.
Su nasıl geçecek şu kadarcık şeyden? Şu arkadaki tabeladan. Buradaki. Su geçemez ki oradan.
Sen bir şey sen ver.
Al tamam.
Biz bu ateş.
Baba Pro. Tüh yazıklar olsun sana onca emekler vermiş.
Neyse. <laughs> Bu video burada bitsin. Görüşürüz. Bay bay.